Büyüyen ekonomisiyle 2023 hedeflerine güvenli adımlarla yürüyen Türkiye, son yıllarda uluslararası alanda birçok atılım gerçekleştirerek dünya pazarlarındaki konumunu güçlendirmiştir. Güçlü ve büyük Türkiye hedefini gerçekleştirmede kilit rol oynayan, maliyetlere etkin bir sektör olan lojistik depolama sektöründe ülkemiz coğrafi konumuyla dünya lojistik merkezi olma yolunda hızla ilerlemektedir. Dünden bugüne Türkiye ekonomisine önemli projelerle katkı sağlayan ASFA GROUP, dünyanın lojistik merkezi İstanbul'un kalbinde 67 milyon dolarlık yatırım bütçesiyle dev bir projeyi daha hayata geçirmeye hazırlanıyor. ASFA GROUP İstanbul Lojistik Merkezi hayata geçiyor. Dünyadaki gelişmeler ışığında ülkemizin lojistik sektöründe sürdürülebilir bir rekabet ortamını oluşturabilmesi, sektörün uluslararası arenada rekabet edebilecek güce erişmesine katkı sağlamak için ASFA GROUP, 76 bin metrekare lojistik imarlı arsa üzerinde uluslararası standartlara uygun 65 bin metrekare depolama üssü inşa ediliyor. Türkiye'nin 2023 dış ticaret hacmi ve özellikle ihracat hedefleri doğrultusunda lojistik sektörünün bu gelişme ve hedeflere paralel olarak büyümesi, milli gelir içindeki payının artması ve taşıdığı stratejik önem bakımından gelişme olasılığı en yüksek sektör olması beklenmektedir. Yerli ve yabancı sektör lideri firmaların artan ihtiyaçları ve yoğun taleplerini karşılayacak olan ve uluslararası standartlarda yapımı planlanan ASFA Grup'un İstanbul Avrupa yakasındaki ilk yatırım projesinin özellikleri de dikkat çekiyor. Toplam arsa alanı 76.500 metrekare. Bodrum kat 45.000 metrekare. Zemin kat 20.000 metrekare. Toplam kapalı alan 65.000 metrekare. Kat yüksekliği 12 metre. Açık alan depolama ve tır park alanları 55.000 metrekare. İstanbul Lojistik Merkezi ile sektöre ilk yatırımını yapan ASFA GROUP, Büyük Türkiye hedeflerinde üzerine düşen yatırımları arttırarak devam etmektedir.